Milliyetçi Hareket Partisi'nin demokrasiden taviz verdiği ara rejim sevdalarına, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni kirli emellerine alet eden kokuşmuşlara göz kırpıp el uzattığı görülmüş, duyulmuş şey değildir. Bu nedenle 15 Temmuz gecesi uçaklar Ankara semalarında alçaktan uçuşa başladığı andan itibaren tehlikeyi hissettik ve anında genel merkezimize intikal ettik. Kim gelirse gelsin üç hilal sancağının altında olacağımızı yüreklice gösterdik. Peşinden gelişmeleri dikkatle, cesaretle, özenle izlemeye koyulduk. Baktık ki olağan dışı askeri bir hareketlenme vardır. Türkiye'nin büyük bir tehlikenin eşiğinde olduğunu anladık. İlk andan itibaren olası bir kalkışmanın kabul edilemeyeceğini, hükümetin ve milletin yanında olduğumuzu bizzat Sayın Başbakanı telefonla arayarak ilettim. Arkasından 16 Temmuz saat 1.30'da sularında yazılı bir basın açıklamasıyla her türlü demokrasi dışı arayışa karşı olduğumuzu, darbe teşebbüsünde bulunanların derhal hukuka teslim olmalarını çekinmeden korkusuzca ifade ettim. Ama demedik, ancak demedik, bize yarar mı, hissemize bir şey düşer mi hesabı yapmadık. Darbe cüretinin karşısına çakı gibi, çelik gibi çıktık. Darbecilere hayır dedik. Milliyetçi Hareket Partisi anında darbe girişiminin en sert ve tavizsiz tepkiyi vermiştir. Bizim yalnızca Allah'a can borcumuz vardır. Biz kutlu dava yolunda her şeyi göze alarak, her mihnete kafa tutarak, her zillete meydan okuyarak ve de sonunu düşünmeden çıktık. Türk milletinin egemenlik haklarını çiğneyen zorbalara, zulümle iktidarı gasp etmeye yeltenen haydutlara göz yummamız, ne olur ne olmaz basitliğiyle sesimizi kısmamız bir defa varlık gayelerimizi inkardır. Çok şükür biz inkarcılardan olmadık. Olmaya da hiç niyetimiz yoktur. Herkes pısmış vaziyette askeri kalkışmanın boyut ve akışını hesap ederken biz hasbi ve haysiyetli davrandık. Millet dedik, demokrasi dedik, milli iradenin namusunu yılmadan savunduk. Milliyetçi Hareket Partisi 47 yılını şehit ve gazilerin müthiş ve iman dolu mücadelesiyle geçirmiştir. Hangi çılgın bize söz geçirebilecektir? Hangi kudurmuş, hangi millet ve demokrasi düşmanı bize diz çöktürebilecek, irademize zincir vurabilecektir? <coughs> Biz suskun kalsak 12 Eylül'ün idam sehpalarına alçakça çıkarılarak hayatlarının baharında toprağa sokulan gencecik ve masum şehitlerimizin manevi hatıraları susacak mıdır? Biz durgun kalsak 12 Eylül zindanlarını taş medreseye çeviren fazilet ve kahramanlık nişanesi kardeşlerimiz bekleyecek midir? Biz dursak söyleyiniz bana, damarlarımızda delice akan asil kan hiç duracak mıdır? Elbette hayır. Elbette asla. Milliyetçi Hareket Partisi bedeli ne olursa olsun, milletin onay vermediği, destek çıkmadığı hiçbir ilişki ağının içinde olmayacağı gibi buna tepkisiz de durmayacaktır. Ülkenin huzur ve istikbali için tek çare demokrasidir. Seçimle gelmemiş hiçbir güç ve çevrenin meşruiyeti olmayacaktır. Sorunlarımızdan kurtuluşun yegane çıkışı milletimizin tertemiz vicdan ve iradesidir. Demokrasi tankın altına girse de eninde sonunda oradan çıkacaktır. Bu çağda, bu devirde insanlık tarihinin 2016'yı gösterdiği bu zamanda bırakınız planlanan darbenin gerçekleşmesini, bunu aklından geçirmek acaba olur mu demek bile ihanettir, rezalettir, düşmanlara hizmettir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kalbi milletiyle bir atmaktadır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin teslimi ve boyun eğmesi ancak roman ve hikayelerde okunabilecek ham bir hayaldir.